Arkadaşlar merhaba. Mantar tadını bugün açıyor inşallah.
Yoruldum ya.
Yorulunca emek ne diyor? Emek olmuyor. Müsaade et o tarafa geçeyim istersen arkadaş.
Hı, doğru. Doğru.
O göster orayı. Hatta fazla etrafını çekmedi. Biz tepe durmuşuz iyi de. Adam var. Yakın alma şansı var mı?
Tabii ki.
Tam zamanda gelmiş var ya. Biraz daha geç geldik, vurmaya başlardı. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Taze taze. Bunu yerine biraz koyayım da şöyle. Var mı o tarafta da?
Şurada var 3 yaprak.
Geriden görünce kavak koku zannettim ama. Bakayım. İyi. Temiz. Sıkıntı yok. Yakından içim çeken. Kendi çeken hacı. Bütün çıkartma şansım yok mu? Bütün mü bu? Fazla güneş görmediğini.
Temizliğin sonunda yaparız. Nereye gidiyor daha? Hadi gel babam. Cuma günü arkadaşım bir tane dedi. Babası hastaymış. Bana getirebilirim dedi. Onun nasip olur abi şu güne götüreyim ha. Kadir'in babası. Çocuğun ismi Kadir.
Bitti bitti.
Bu da.
O taraftan var.
Onu beğenemiyor musun?
Yo, ben orayı aldın sanıyorum.
Görebiliyor musun burayı?
Hı hı.
Ye. Daha yukarı doğru gider mi acaba? Yeter gelmez. Yoktur.
Şimdi onların hepsini kucağına bir doldur.
Evet. Kucağıma bir doldurayım. Bir daha şöyle.
Nasıl olacak o?
Daha hala sağa sola geziyor gözümüz.
Hayır, buradan geri döner misin?
Efendim?
Buradan geri döner misin?
Eve mi?
Yani.
Hayatta dönmem. Daha ateşe gideceğim yere gitmedim. Arkadaşlara anlatıyorum işte. Nereden buluyorum, nereden ediyorum? Bağlı diyorum. Benim.
Biz bunu buraya geçen sene bağladık.
Evet, geçen sene bağladık. Ben hiç alan olmamış, anladın mı?
Zaten geçen sene burada vardı. Biz
Geçen sene vardı ama ben yetişemediğim için kurumuş. Bir daha da denk gelemedim.
yeter yeter.
Yeter yeter alamıyorum, ne yapayım?
Hayır, onu demiyorum. Etrafına niye bakıyorsun?
Ha.
Tamam ben sana sepet al demedim mi bebe?
Dedin.
Sonuç?
Almadım. Almadım. Yahya Bey, Yahya Bey, gözünüz doysun.
Ne göz doymaz daha yeni başladı.
Onu öyle taşıyacaksın ama. Ben yardım edemem.
Haber var mı? Elime kaç kişi bakıyor benim.
Bu dereden nasıl çıkacaksın?
Çalıştığım şirkette, Eksekos firması şirketinde bir sürü arkadaş var. Mantar bekleyen. Hepsi parayını alırız diyorlar.
Bir onlar. Bir onlar eksikti zaten.
Evet, bir onlar eksildi. Çok şükür tam oldu.
Tüm Kırıkkale'yi doyurdun.
Valla bir Eksekos taki arkadaşları
Zaten geçen senenin sözleri zaman aşımına uğradı.
o zaman aşımına uğradı hiç. Bence zaman aşımına uğradı. Hiç kimse kusura bakmasın.
Yeni sözler, yeni seneler.
Yok, söz vermiyor. Bir yardım edeceğim mi?
Hayır.
Adım atamıyorum. Çekme yalnız, çekme, yavaş yavaş yavaş. Anlamayın. Var ileri.
Hele bakın kim gelmiş.
Hele bakın kim gelmiş. Hele bakın gelene bak.
O gelmiş. Hadi yürü bundan sonrası.
Nereye gidiyorsun?
Nasıl yürüyeceksin? Dereden nasıl çıkacaksın?
Şöyle bir bak orayı bir yerden nasıl çıkacağımı görsünler. Bu mantar
İyi de bura bir şey değil ki. Gözükmüyor ki diğer geri kalanı.
kendiliğinden mi toplanıyor?
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Yardım et. Adam sepet almaz mı? Hani şurada bir ağaç daha yerde ağaç var, ona bakmam lazım. Ne yapacağım? Bunu nereye koyacağım?
Arabaya.
Araba sen nerede? Şaka mısın oğlum sen?
Bir tık. Bir tık.
Arkadaşlar inşallah bugün bir sene bereketli olur da.
Siftah bu.
Mantar bulunca yüzümüz gülüyor bak.
Bakayım yüzüne. Ne kadar gülüyor. <laughs> Kapatıyorum. Bir el sallayalım.
Görüşmek üzere arkadaşlar tekrar.
El salla, bıçak değil.
Sana ne? Nasıl sallayayım?
Bilemem.
Görüşmek üzere arkadaşlar.